Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fener oyunu oynayacağız. Annem böyle bir dosyaya CD kalemiyle bulmacalar hazırlamış. Şimdi dosyanın içerisine şöyle siyah bir kağıt koyuyorum. Kağıt ve dondurma çubuğundan şöyle bir fenerim var. Dosyanın içine fenerimi sokarak buradaki kelimeleri bulmaya çalışacağım. Bütün kelimelerimi buldum arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Siz de denemelisiniz. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.